İstanbul Silivri Kavaklıhürriyet Mahallesi'nde bir arsanın fiyat incelemesini yapacağız. Muammen bedel 19 milyon 310 bin lira. İhaleye çıkış bedeli 9 milyon 655 bin lira. %10 KDV'si var. Şu ana kadar hiç teklif yok. Nedir ne değildir bakalım. Bilirkişi raporu 11. ayın 12'si 2024 tarihinde yapılmış. Yaklaşık bir yıl olmuş bilirkişi raporu düzenleneli. 2145 metrekare tapuda tarla olarak geçiyor. Ama imarlı konut alanında, yani imarda konut alanında kalıyor. Taban alanı 0.15, kaks alanı 0.30 emsal. Yan komşulardan çekme mesafesi, yoldan çekme mesafesini vermişler. Burası 0.30 emsalli bir arazi, dikdörtgen bir arazi. İçerisinde yapılar var. Ana yol cepheli. Metrekare fiyatına 9.000 lira fiyat biçilmiş bir yıl önce. Yapılara fiyat biçilmemiş. Yani bilirkişi raporu yapılara değer biçmemiş. Büyük bir ihtimal yapılar eski olduğu için de biçilemiyor fiyat bazen. Yapılarla alakalı üzerinde bilirkişi raporunda bir bilgi yok. Parsel sorgudan baktığımız zaman dikdörtgen bir tarla, arsa, uzun bir arsa. Yakınında havuzlu villalar var, siteler var, sanayi var. TEM otoyoluna, otobanla yakın, denize yakın bir konumda. Ne kadar mesafesi var denize? Yaklaşık 1,5 kilometre var mı? 3 kilometre, 3700 metre kuş uçuşu denize mesafesi var. Sanayiye yakın bir konumda yaklaşık 200 metre, 890 metre, 1 kilometre sanayiye kuş uçuşu mesafesi var. Merkezi bir konumda. Burası imarlı. Yani 0.30 emsal olduğuna göre imarlı bir arsa, içerisinde iki katlı bir bina gözüküyor. Yetişmiş çam ağaçları var. Bahçe duvarları var. Evet, asfalt yola cepheli. Konum ve yer olarak güzel. İlan sitelerinden benzer ilanlara bakalım. Tam karşısında 64 milyon lira istenilen 4815 metrekare bir arsa var. Metrekare fiyatına da 13.292 lira istenmiş. Tam ihaledeki arsanın karşısında 4815 metre ilanda 64 milyon lira toplamda istenilen bir fiyat var. Yakınında güzel villa siteleri var. İlanda da belirtilmiş. 13.000 lira metrekaresi de isteniyor.
Aynı yerin başka bir ilanı var. Yakında ileride var 85 milyon istenilen merkeze daha yakın konumda 30 bin lira metrekaresine istenilen ticari bir arsa var.
Ticari
5513 metrekare 85 milyon lirada metrekaresine toplamda istenilen 30 bin lira istenilen metrekaresine bir arsa var. %30 ticari diye de belirtilmiş. 4 kat imarlı. Bu emsali biraz fazlaymış. Konut alanlı bizimki villa parseli. İhalede incelediğimiz arsa villa parseli.
Milyon 23 diyor.
230 milyon lira istenilen bir arsa var. Metrekare fiyatına 10.000 lira istenmiş. 22.880 metre bir arsa, 0.30 emsalli 9,5 metre gabarisi var. Yüksekliği var. Villa parseline 11.696 lira, yani 11.500 lira metrekaresine istenmiş. 5513 parselde 2565 metrekare bir arsa
Şimdi baktığımız yer ticari mi acaba?
yok.
Çünkü yola cephe ya.
Yola cepheli de ticari değildir o. Ama ticari olarak da kullanılabilir. Yapı yapılabilir yani. Emsalleri aşmadığın sürece. Yani burada gösteriyor ki bilirkişi raporu burada biraz bir yıl önce düzenlendiği için uygun kalmış. Metrekare fiyatı 10.000 liranın altında ilan yok. 9.169 lira istenilen bir ilan var. 1745 metrekare 15 milyon 990 16 milyon lira istenmiş. Hem otoyoluna çok yakın bir konumda, hem yakın bir konumda. Metrekare fiyatına da ne istenmiş? 9000 küsür lira. 1745 metre bir arsa 9169 lira metrekaresini istenmiş. Yani metrekare fiyatı 10.000 13.000 lira civarında. Biz 10.000 lira ihaledeki arsanın metrekare fiyatının olabileceğini düşünüyoruz. Konum ve yer olarak güzel. 10.000 lira etse 21 milyon 500 bin lira. 13 bin lira istenilen de var. Biz buranın rahatlıkla 20 milyon lira edebileceğini düşünüyoruz. Bilirkişi raporunda birazcık düşük hesaplanmış. 13 bin lira tam karşısında bir parseli isteniyor. Buranın biz rahatlıkla 20 milyon lira edebileceğini düşünüyoruz. Konum ve yer olarak güzel, merkezi bir lokasyonda, TEM'e yakın, ana yol cepheli, 20 milyon lirada rahatlıkla eder bir durumda bir arsa.